İstanbul Balmumcu'da Seniha Sultan Köşkü. Bu köşk 1970 yılında, 70'li yıllarda yanıyor. Aslına sadık kalınarak tekrar yapılıyor. Fakat yukarıdaki o çatının ahşapları orijinal köşkte daha işlemeli. Fakat bu dört katlı yapı oldukça da güzel, yeri de iyi. Yani Osmanlı hanedanı ne kadar güzel yerlerde yaşıyorlarmış. Onu da gösteriyor. Lüks bir yapı. Bu Seniha Sultan kim? Seniha Sultan Abdülmecid'in 17. kızı. Abdülmecid'in biliyorsunuz çok fazla kızı var. Annesi Kafkasyalı bir prens Nalandil Hatun. Bu sultanımızın bir özelliği de Cumhuriyet tarihinde çok bilinen bir şahsiyetin annesi olması. Kendisi Mahmut Celalettin Paşa ile evleniyor. Mahmut Celalettin Paşa 2. Abdülhamit'i tahttan indirmeye çalışmakla yargılanıyor. Sonra masumiyeti ispatlanıyor. Fakat açıktan yazdığı yazılarla ya da takma isimlerle yazdığı yazılarla 2. Abdülhamit'e muhalefet ediyor. Tabi Seniha Sultan da 2. Abdülhamit'in kız kardeşi. Bu Mahmut Celalettin Paşa ve Seniha Sultan'dan meşhur bir çocuk dünyaya geliyor. İki çocukları var. Birinci çocukları Prens Sabahattin. İnkılap tarihinde okumuşsunuzdur. Bu muhalif hareketlerde hep geçer. Le Play okulu, yani İngiliz sosyolojisini takip eden bir sosyolog. Seniha Sultan'ı Abdülhamit bu muhalif hareketlerinden dolayı pek sevmezmiş. O şekilde yazıyor. Fakat tabi sadece o sebepten olmayabilir. Bu Seniha Sultan biraz rahat, serbest bir hanımefendiymiş. Böyle saçlarını kısa keser. Resmi toplantılarda bile yüksek sesle kahkaha atar. Bazen Abdülhamit kendisini ikaz etmek zorunda kalırmış. Kendisi Cumhuriyet'ten sonra yurt dışına gönderilenlerden. Tabi Vahdettin'in yanında yaşıyor bir müddet. Çocuklara ilgilenmiyor. Sonra parklarda kalıyor. Küçük çocuğu görüyor bunu, alıyor Paris'e. Abdülmecit Efendi var, son halifemiz. Onun yanına koyuyor. Ölüyor. 70'li yaşlarında bir Müslüman toprağına gömülmek için Suriye'ye gönderiliyor. Suriye'de defnediliyor. Evet, böyle ağaçlar arasında çok güzel, büyük, muhteşem bir bina.